Biz bir yerde de hayata dahil ettik. Şimdi oradan hem kendi takımını da izliyor, hem Türkiye'de ne oluyor, ne bitiyor bunu da çok daha yakından görüyor. Hiçbir ülkede olmayandan çok daha iyi koşullardır. Adeta bir özel bakım söz konusudur ve ağırlaştırılmış müebbet hapse mahkum olmuş kişilere kendi yakınları rahatlıkla gidebiliyor. Özel izne tabi olarak da Adalet Bakanlığımız yeri geldiği zaman uygun olanlara izin verebilir.
Başbakan Erdoğan
Öcalan'ın TRT'de olmasını da onaylamıyorsunuz olarak görüyorum.
TRT Kürdi'de PKK eli kanlı bir terör örgütüdür diyecek olan kim varsa, Murat Karayılan da dahil. Eğer Murat Karayılan gelip TRT Kürdi'ye çıkıp PKK eli kanlı bir terör örgütüdür diyecekse o da televizyona çıkmalıdır. Kimse şunu konuşmuyor. Osman Öcalan orada ne dediğini konuşmuyor kimse. Osman Öcalan oraya çıktı, dedi ki PKK eli kanlı bir terör örgütüdür dedi. Eğer terör örgütünün üyesi olup ben televizyona çıkıp PKK eli kanlı bir terör örgütüdür diyeceğim diyen varsa bence bütün televizyonlar onlara kapısını açmalıdır.
Geçmeden bir soru.
Yani aslında APO da sistemin kurbanı. Bizi bir terminatör olarak böyle yetiştirdiler.
AKP'nin akil insanı Abdurrahman Dilipak, Abdullah Öcalan'a bu ifadelerle sahip çıktı. Mazlumder'in kuruluş yıldönümü için Kayseri'ye giden Akit yazarı Abdurrahman Dilipak, Öcalan'dan övgüyle bahsetti. Öcalan'ın aileden biri olduğunu söyledi.
Abdullah Öcalan aslında işte bebek katili falan diye yazılıp çiziliyor da yabancı birisi değil, aileden biri.
Dilipak konuşmasında Öcalan'ın üniversite yıllarına da değindi.
Aslında üniversite yıllarında namaza falan da giden, fikir kulübü çevresinde, Hasan Celal Güzeller'in falan bulunduğu ortamlarda Olan biri. Üniversite yıllarından beri devletle ilişkili. Hanımı Kesire MİT ajanıydı. Kayınpederi de MİT'te önemli bir göreve sahipti. Abdullah
Şimdi buradan ben Sayın Öcalan'ın durumuna gelmek istiyorum. Sayın Öcalan düşüncelerinin değil, şu anda almış olduğu kellelerin hesabını veriyor.
Ben Türkiye Cumhuriyeti